Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'deki yeni gelen güncellemeye bakacağız. Şimdi bakalım güncellememize kuraklık gelecek diyorlar. Şimdi burada bir gizem aramaya çalışalım. İlk önce bakalım. Bu arada ben bunu nasıl yaptığımı aralarda söyleyebilirim. Şimdi buradaki siyahlı şey ne? Onu anlayamadım böyle ne. Bir de buradaki niye kırmızı gözü yani bunun? Hmm, nereye bakıyorlar bunların hepsi böyle? Ve şu mavili olanın gözü de ayrıca niye kapalı yani? Niye açık değil yani? Neyse girelim bakalım oyunumuza. Şimdi bakalım giriyor. Bakalım nasıl bir yermiş. Kuraklık hemen nasıl gelebilir ki yani? Kış güncellemesinden sonra. Ben çok şaş... Of. Bu ne? Bakalım şu, şu petimi bırakayım da. Tamam. Heh. Ve şimdi incelemeye başlayalım. Aa, gelmiş arkadaşlar bu şey. Neydi bu, adını unuttum ya. Bu ben arkadaşlar. Benim bakacaksınız. altı yüz seksen bir bir şey yapmışım. Sonra bu kadar saat oynamışım herhalde. Uf. Ve ve ve. <laughs> Fazla yapmışım yani. İşte bu şekilde. Hmm, daha sonra bakalım neler var. Nimda. Aa, Nimda'ya ne oldu? Nimda ile konuşalım bence hemen. Bakalım ne diyor. Ama ne konuştuğunu yani anlamam İngilizce olduğu için. Sanırım çok sıcak, su içmem lazım diyor sanırım. Sanırım diyor ki çok sıcak işte. Sıcaktan bayıldım diyor herhalde. Su içmek istiyorum diyor sanırım. Adminim burada hala gülüyor. Alkış sana admin. Bu arada bir şey diyeceğim. Ne diyor bu? Sky nerede? Abi Sky nerede admin? Sky? Oha, yılana bak. <laughs> Bakalım. Her yer valla garip. Admin'e bak sen. Sky nerede? Sky, Sky. Oha, iki tane aynısından var. Nasıl? Nasıl? Bak girmiş herhalde. Bakalım. Bu arada Türkler de girmiş, bazı Türkler de videoyu almamış herhalde. Böyle dünya şu an. Bu arada ben nasıl yaptığımı şimdi size söyleyeyim. İlk önce tabletinizden veya telefonunuzdan e, ayarlara girip orada oraya şey yazıyorsunuz. İşte dil yazıyorsunuz ve orada dilinizi değiştiriyorsunuz. İngilizce yapıyorsunuz. Tamam mı? İngilizce yapınca e, işte şey oluyor.
İşte P K X D'de işte gireceksiniz. İşte Play Store ya da App Store'a girip oradan güncelleyeceksiniz ve daha sonra olacak yani. Bu şekilde oluyor. Yani sonra bana olmuyor falan demeyin yani, tamam mı? <laughs> Ve of, Mısır evine bak. Bu arada benim görmediğim bir gizem varsa bana söyleyin. Evin hemen gizemlerine bakmaya başlayacağım. Bu nasıl ev ya? Ben hiç beğenmedim. Bu ne? Bakalım. Aa, duvarlar, duvarlara bakalım. Duvarlarda bir gizem var mı diye. Bakalım. Burada yok herhalde. Aynen, burada bir şey yok. Diğer şeye bakalım. Hmm, burada da bir şey yok gibi bence. O, bu ne? Burası ne? Backrooms'a benziyor bu arada, şaka maka yok da. Bakar mısınız? Bu ne? Wow. Burayı kapatıp falan biliyoruz yani. Backrooms mu ne burası? Ama çok minik sanırım. Hmm. Bakalım. Başka neler var? E, bu kadar mı? Ne? Merdiven nereye çıkıyor? Eve çıkıyor herhalde. İyi bakalım, çıkalım evimize. Herhalde daha bir şey yok. Bu arada tam şuradaki bölgeden girdi yani. Bakın buradan atıyor bizi. Görüyorsunuz. Bu arada buradaki semboller ne anlama geliyor sizce? Hmm, anlamadım ben. Bakalım. Daha herhalde bir şey yok işte. Altına bakamıyorum ki şöyle. Olmuyor. Hmm. Neyse çıkalım bence bu evden ya. Baktık bence bayağı yani. İyi bakalım şöyle. Etrafımıza da bakalım. Şöyle. E hani su yoktu? Hani kuraklık geldi ha? E bayağı bildiğin su var. Bu arada kış geldiğinden beri bayağı büyümüş şey. Su. Ada da büyümüş gibi. Bundan sonra gizem videosu çekmeye başlayacağım. Hmm. Herhalde burada şuradaki maymuncuk ne ya? Hmm. Hmm. Güneşe gidelim mi? Güneşe gidelim bence bu arada. O zaman güneşe gidiyorum.
Acaba güneşte bir şey var mı? Güneşte belki fotoğraf falan da çekeriz. Bulutlar falan normal gözüküyor. Kuzey ışıkları gitmiş herhalde. İnelim bakalım. Ay aa, düşüyorum. Düştük ya. Neyse zaten bir şey olmadığını gördük ya. Da fotoğraf <laughs> çektik. Mağazaya bakalım hemen. Bunlar gelmiş. Bakın. Ne ya? <laughs> Çok saçma. Petle. Aa, maymuncuk peti var. Bakın. Body mine. Neden body mesela? Aa, bizim baktığımız siyah şey de orada. Ne o böyle? Yengeç mi ne o be? Kıyafetler de o şekilde. <laughs> Altı pek sıcak tutmaz gibi ama. Bunlar wow. <laughs> Ama onu alamam, çok pahalı bu arada bence. Hmm. Hmm. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Başka bakalım. Böyle sanırım daha bir gizem ben göremedim ya. Böyle. Hmm. Ne yapalım o zaman? Bunlar niye ikiler? Sinirim bozuldu. Vay. Sky nerede ya? Ya da Flicker falan. Bu ne be? Ne oluyor buraya basınca? Bu ne be? Hediye gel. Bu ne? Abi yüz seksen elmas ne? Bu ne be? E yine yüz seksen verdi. Ama bakma girdi. Abi bak girmesin, hayır ya. En sevmediğim şey. Aa, bitti. Tamam. Yes, bak değilmiş. Tamam, gezinelim buralara. Bu şekilde. Tavşan nerede? Bir dakika. Tavşan iyileşmiş. Buzluktan çıkmış. Şimdi o smoothie içiyor. Aa, yüz ifadesi ne? Yüz ifadesi, yüz ifadesi, yüz ifadesi. O gülüyor. Ay çok tatlı. Vay. Çok güzel. Tavşan iyileşmiş bayağı yani. Geleceği biliyor. Geleceği artık ona sorabiliriz. <laughs> Maymuncuk. <laughs> Bakalım şöyle etrafımıza. Bakalım genel olarak neler var yani.
Evlerin oraya bakalım. Burada dünya bayağı büyümüş gibi geldi bana. Bu ne? <laughs> Neyse. Bakalım etrafımıza. Etrafta yeni... Bu arada mor zırh vardı ya, admin vardı içinde. Nerede o zırh yani? Nereye gitti? Nereye götürdüler? Bakalım. Her yerde bu ağaçlardan var. Niye? Bu arada hani şey yaz geliyor ya. O yüzden yeni böyle yaz kombini yapalım bari. Bakalım, ben yine bu yüzü kullandım. Sonra bence uzun saç seçsem bir şey olmaz ya. Toplu seçmek zorunda değilim yani. Ben çünkü saçımı açık bırakıyorum her zaman ve hiç şey olmuyor. Bakalım üstü kısa bir şey giyelim. Sonuçta hava sıcak yani. Sanki yaz gelmiş gibi. Şu kurbikliği seçelim. Bu çok tatlı. Altta etek seçelim bence. Çünkü hava çok sıcak yani. Şort seçmek istemiyorum. Çünkü doğru düzgün şortum yok. Bu arada P K X'de arkadaşlığı atabilirsiniz. Şu an İngilizce olduğum için burada hiçbir şey anlamıyorum. Mesela şurada yanlarda diyor see the offers diyor. <laughs> İngilizce bilmiyorum. Neyse, eldiven giymeye gerek yok. Zaten yani hava sıcak ya. Ayakkabı terlik seçelim. Hmm, bu olabilir bence. Güzel oldu. Zaten bunları seçmeye gerek yok bence. Ve karakterimiz bitti. Aslında karakter de yapmış olduk. <laughs> Hey. Bakalım. Um, ağaç falan. Oha. Bu parlağı herhalde. Bakalım içine diyor. Bakalım şöyle. Bu ne? Uy, bu ne be? Oha. Bu? Neyse gerek yok hatta. Aynı zaten. Mağaraya gidelim bence. Bakalım mağarada ne var? Hı. Hı. Ay yanlışlıkla buraya girdim. Ay, indim. Şöyle gidelim bakalım. Burada şurada bir çiçek var. O ne? Bu ne be? Bunu alacağız mı? Ne yapacağız bunu? E, bu ne? Petlerde mi acaba? Petlere bakalım.
E hani? Benim zaten üç yüz on petim var da yine bakacağım ben yani. E nerede canım benim? Burada hiçbir şey yok yani. E hani ya? Abi ben mi göremedim? Yok çünkü hiçbir yerde. Ama ben yine de bakacağım yani. Birazcık bakalım. Belki buluruz. Yani bence buluruz. E yok bu pet. Bir dakika, kandırdılar mı yoksa beni? Hiç adı falan da hiç demiyorlar ki yani. Altına yazsalar ölür müler ya? Benim gözümden mi kaçtı acaba? <laughs> Yok yok işte yok. Hani yok. Yalan söylüyorlar. Bu ne? Bir şey değil. E su. Aa, hediye var. Bu ne? Ee, bir şey olmaz. <laughs> Ha, bak bak. Of. Oh, oh. Canım sıkılıyor. Of. Hmm, güncelleme bu şekildeymiş. Ben be bu ne be? Elimde değil. <laughs> Ne kadar garip. Bu arada videonun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.